3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Biz her sene olduğu gibi bu sene de geldik. Eyüp Sultan'dayız. Eyüp Sultan'da Ramazan şenliklerine geldik. Neler var neler yok hiç bilmiyoruz. Merak ediyoruz bu sene neler vardır diye. O yüzden burada çok da ses var. Bekletmek de istemiyorum sizlere. Ne diyoruz? Başlıyoruz. He? Evet, buradan başlıyor. Efe, sevineceğim bir şey var. Kitap fuarı var gene. He?
Anne ben de kitap istiyorum.
Gördüm evet.
Emir ama daha okumayı bilmiyorsun.
Yazısız okudum.
Yazısız okurum ne?
Öyle mi? Ki bayağı okumuşsun sen.
Hala satılık mı?
Senin ev satılmış, onu söyleyecektim.
Ya. Tüh, Ömer alacaktı bu sene halbuki bana.
Tabii canım, kaç milyon dolara?
<laughs> Kızım bilmiyor musun?
<laughs>
Herkes söylüyor ya, YouTube'dan çok para kazanıyormuşuz biz. Alırız, ne olacak?
Ha, oldu canım, tabii tabii.
<laughs>
Bakalım.
Oğlum buraya niye bakıyorsun?
Anne.
Gel bakalım, bir şeyler bakalım.
Topaç.
Baksınlar bakalım.
Evet, topaç gördüm.
Hadi gel bak bakalım ne bakacağım. Yani Burcu'nun mesela sırtına uzanıyorsun böyle, krem mesaj sürüyorsun. Ondan sonra da masaj yaparsın rahatlatsın diye. Sırtına. Masaj işi onu pek şey yapmadı, sarmadı galiba.
<laughs>
Devam edelim. Aa.
Ne o?
Oo,
Ha, şimdi buldu bir tane.
Heh, buldu. Oo.
abi sakın oynama.
Niye?
Sen o Efe Efe sen oynamadığın sürece sıkıntı yok.
Gel buraya, gel bakalım, gel. Bak mavisi de var.
Ver bakayım. Ha.
Ay çok güzel renkleri var ama.
Ya ver abi.
Bunun için sadece gold var.
Abi ver diyorum.
Bu değil. Bu çok rahat patlar.
Efe sen alırsan patlar, sen alma patlamıyor.
Bunu alalım mı?
Bence biraz bakınalım ya, hemen karar verme.
Evet bir bakalım, buradan geri geçmeyecek mi?
Belki çok daha güzellerini göreceğiz.
Ya bunu da alalım. Tamam bakalım biraz daha.
O çok seviyor da hep Efe patlattı. O
Ya
Milyon tane aldım
patlatmıyor.
teyze ne olur bunu alalım.
ya.
Biraz bakalım sonra geri dönelim.
Başka renkleri de var. Başka renklerine de bak istersen.
Bu şahane.
<laughs> Şahane, tamam alalım onu.
Ama şu an değil, bence dönüşte tekrar alırız.
Belki sen daha güzelini bulursun, o zaman o şansına küssün.
Rengi bayağı iyi mi?
Gold sadece içindeki dostum.
Teyze ne olur? Gold'lu istiyor.
Tamam alıyor teyze, tamam.
70'miş, tamam.
Anne herkesin 3 hakkı.
Tut bakayım ben şunu parasını.
Aa, anne son.
Evet.
Ya niye vermiyorlar?
Kendine göre bir şey bulacaksın. Allah Allah, bunu çıkar.
<laughs> Ya.
Verme Efe'ye, tamam mı? Patlamaz o zaman. Efe'ye verirsen bak patlar o.
Anne baksana şuraya. Altın gold.
Evet çok güzel.
Teyze.
Şimdi ödedim ki.
Ha?
Ödedim aşkım, şimdi abiye ver.
Şimdi şu tarafa gidelim mi?
Orada ne var Efe?
Oyuncak. Bak. Baksana.
Raketleri söylüyor.
Bakın bakalım sizde bir şey var mı?
Bu tarafta yok, bu tarafa bakalım. Bu tarafta.
Devam mı edelim? Pilleri yoktur şu anda.
<laughs>
Teyze bana versene o.
Hadi gel, bakacak mısın buraya daha? Hem ben sana vereceğim, gel yürü.
Anne 5 tane var.
Hani?
Ne oldu?
Benim taşlarını beş taşlardan gördüler, böyle şekillerle yapılmışlar.
Ha.
Ama onlar da var diye almadık.
İyi yapmışsınız. Ha?
Kaybettim dedim.
Orada.
Kestane ister misin?
Yok istemiyorum. Kestane istiyor musun?
Macunun tadı nasıl?
Çok güzel. Gayet güzel.
Ben macun.
Yürü Emir gel.
Lahmacun mu istiyor?
Ne lahmacunu, macun diyor. Ne? Abla. Efe diyor ki ben macun yiyeceğim. Emir de diyor ki lahmacun mu? Nasıl ki tadı? <laughs>
Ama macun çok dişe yapışıyor ya. Yani ben yine sen bilirsin ama ben baş edemiyorum macunla. Yani sen istiyorsan tamam.
Ya patatesi dönüşte alırız değil mi?
Oo şunlara bak, çok güzel görünüyorlar.
Patatesi dönüşte alırız değil mi?
Yani illa yemek zorunda mısın? Evde hani yememiştin ya patatesleri Efe.
Ama farklı. Anne bir şey değil mi? Işıkta bak. Bakayım. Aa! <laughs> Aa! Anne.
Ne diyorsun sen?
Işıkta baksana. Işıkta bir bak.
Bakayım. Kolay gelsin.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi gelin bakalım. Ya keşke biraz soğuk bıraksaydı. Yiyecek mi kestane? Hı?
Güzel.
Yiyeceğim mi diyor.
Yiyecek mi kestane?
Yemeyeceğim ben.
Yemeyeceğim. E nerede gördün macun?
Gel şurada vardı.
E niye almadın?
Aa, gel bebeğim.
Kehribar var mı? Sarı kehribar.
Anne. Anne.
Hadi ondan sen.
Efendim.
Saat istiyorum.
Ne?
Burada kartın ne işi var?
Vardır, buluruz biz.
Hadi gel bakalım.
Gel.
Şu tarafa gidelim. Şu tarafa gidelim.
Gidelim hadi gel. Buradan saat almıştık ya, şimdi diyor ki saat istiyorum.
Emir.
Neden zaten saat?
<laughs>
Ha?
Bakın bakalım var mı istediğiniz bir şey? Gençler.
İçeride bir şey yok ki oğlum.
Kedi bakayım mı?
Hı?
<laughs> Ne kadar bunlar?
Abi. Abi. Gel gel.
400.
Senin istediğin şeye doğru.
Gördüm. Şunu alabilir miyiz?
Orijinaldir onlar, güzel yani. Malı güzeldir.
Tamam.
Bir de şu var hanımefendi.
Hangisi?
Şey bu.
Boşver, ben biliyorum. Ha, şu kırmızılar var.
İki çeşidi var.
Efe. Ya bak bir öyle var. Muhafızlar. Bir de böyle var. Allah bakalım bakalım şunu. Ha?
Abi daha iyi.
Efe, Emir sence hangisi güzel?
Yaşında da yapın. Hayır ya. Ne olur.
İkisine bakayım, gösterin uzaktan.
Bunlar daha iyi.
Ben bilemiyorum.
Bir yaşında da yapın da yapayım.
400 mü şimdi bir kutu?
Bir yaşında da
Abi bir güzellik yap, ikisini de alalım.
İkisini yap, bir güzellik yap, ikisini de alayım ben.
Anne.
Biz de seni üzmeyelim o zaman. Tamam, yapacağız.
Anne bir şey diyeyim mi?
İkisini de alalım. Tamam, canı sağ olsun.
Anne bir şey diyeyim mi?
Tamam, ben diğerini de Emir'e alıyorum.
Heh.
Emir yerine sana alayım mı?
Yok abi, gerek yok.
İkisi beraber olsun.
Aynı.
Anne bir şey diyeyim mi?
Aynı poşet olur. Efendim anneciğim.
Ama atıyor sen atıyor.
Hayır, hani bizdekinin aynısı o. Hatırlıyor musun, almıştık.
Ama kime atıyordu?
İyi mi?
Yani uzak tutuyor.
Yok ya, bence çok iyi değil Efe. Al bunu. Asla.
Bozuldu bizimki, bozuldu.
Asla. Onu asla bak. Ona asla diyorum. Üzgünüm.
Ne diyelim? Kolay gelsin. Bereketini gör.
Havuz gene açık.
Anne.
Atlıyorum. Ne güzel ya. Bayılıyorum şu müziğe.
Abla o lokumu nereden buldun?
Allah kabul etsin. Hayır için dağıtıyorlar. Ben de alıyorum. <laughs>
Na, teravih namazı devam ediyor. İçeriye girelim mi?
Çok kalabalık.
Ha?
Çok kalabalık orası.
Namaz kılacak mısın?
Ya.
Vallahi araya girip kılar ha.
Yer yok. Yer bulmak zor ama. Bakar mısın şu kalabalığa? Evet. Şu tarafa doğru gidelim. Şuradan dönelim mi?
Hadi gidelim.
Dur şu tarafa gidelim.
Ya kitap fuarına gideceğiz.
Ha evet.
Ben de istiyorum. Anne ben de istiyorum.
Sen her şeyi istiyorsun Emir.
Anne ben de ondan istiyorum.
Nereye istiyorsanız selam söyleyin gençler.
Takipçilere selam, selam, abone olsunlar.
Teşekkür ediyoruz.
Buradan tüm takipçilere selam. Herkes abone olsun.
Karşı sen.
Teşekkürler.
Takipçilere selam. Herkes abone olsun, beğensin.
Adlarınızı da söyleyin ya.
Adım Sefer. Adım Yasin. Adım Musab.
Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Abone olun.
<laughs> Mı?
Bu ne?
Nasıl kullanacağını biliyor musun? Aa, niye sormadın abiye? Hiç bilmiyorum. Hemen aldın. Ne olduğunu bilmeden alıyorsun.
Herkes uçuruyor, biz de uçururuz diye düşündüm.
Ben de elimi böyle vurdum.
<laughs> Her gördüğün şeyi alırsa ne olur? <laughs> Tehlikelisin.
Allahu Ekber.
<laughs> Oğlum neyini yapamadınız ya?
Bak bak, herkes deniyor biliyor musun?
Allahu Ekber.
Heh, yaptı. Gel yapalım. Beraber yapalım. Gel.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Buldun mu bug'ını?
Şimdi burada bir arkadaştan bakını aldık.
Eyvahlar olsun, kaybettim. Neredeler? Efe! Efe! Arkadaşlar vallahi kaybettim ben bizimkileri. Sizi arıyorum. Neredesiniz? Sizi bulamadım.
O oyunu onu ver.
Ne?
Anne hamburger.
Hamburger. Efe sen toktun ya oğlum.
Yok.
Hani sofradayken patateslerini bile bitirmedin ya. Hayır Efe. Üzgünüm.
Anne.
Ha.
O dediğimiz yere gideceğiz mi bir kere daha?
Bilmiyorum ki. Bir bakarız.
Fuarı.
E tamam, gidiyoruz işte.
Kitap fuarına gidelim. Kitap fuarına.
Mesh alıyor anneanne namaz için.
Ama paylaşmayacağım.
Hadi gel Emir.
Sen de ki sen keyfin bilir, ben seninle bu oyuncağımı paylaşmayacağım çünkü hep sen patlattın de.
Abi. Sen de bu oyunu paylaşmayacağım. Çünkü sen hep beni patlattın.
Bundan sonra ilk hedefiniz
Dur dur, hayır hayır geçme, bekle.
Akdeniz'dir gençler.
Şimdi geçebiliriz.
İleri koşun. <laughs> Gördünüz mü? Nereye? Bu sene daha güzel geçen seneye göre hava.
Şu ne? Şu ne güzel.
Abla sizin evdekilere benziyor.
Değil mi? Mumluklara. Emir. Emir hadi düzgün yürüyün.
Burası sanki biraz daha küçülmüş ama.
Evet.
Değil mi?
Geçen senelerde böyle daha büyük çadırdı.
Ha.
İki taraflı ve şeydi böyle. Direkt giriyordun çadırların iç kısmına. Ama şimdi daha açık yapmışlar.
Bu da oyun.
Bakalım neler var.
Ben boyama kitapları istiyorum.
Görürsek bakalım.
Baksın bakalım neler varmış.
Öyle bakıyorlar gibi ama. Ha?
İlla billahi bir yerde bakacaklar. Ne güzeller.
Ha, buldu tam kendine göre bir şey.
Anne maske.
Ha?
Maskeler var.
Ne maskesi?
Baksana orada.
Kim bunlar diyorlar?
Aa evet.
Kuş yakalıyor.
Emir o sapan yok anneciğim, o değil.
Hayır, top fırlatıyor.
Top fırlatmıyor, sen kafamıza fırlatırsın bir şeyleri. Ha?
Robotları istiyorum.
Robotları mı?
Bak bu robot var.
Bak burada sporcular yazıyor.
Bunlar daha güzel. Bunlar çek kopar ya.
Robot istiyorum ben.
Tamam, bir tane robot başka.
Başka bakalım ne varmış.
Öykü olanlar var.
Peki robot olur. Tamam.
Hayır anneciğim.
Tok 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 tok.
Bırak onu hadi. Fenerbahçeliler görelim. Aa bak Trabzonsporları da görelim bu sefer.
Tok tok.
Kedicik.
Tok. Aa, Kore.
<laughs>
Kore'de.
Sen hayırdır baba.
Ben Ronaldinho'yu ilk defa gördüm.
Ben de var Ronaldinho kitabı.
Ama bu değil, değil mi? <laughs> Onda ne var?
Fenerbahçe kitabı. Bence yok ya.
Devam edelim.
Bakayım Derya.
Test kitapları.
Şey yap, bırak onu.
Heh.
Bakayım. Bunları mı alıyorsun?
Aha.
Tamam.
Anne, şu gittiğimiz yere gidelim.
Efendim.
Bir bak, bir bak, bir bak. Bir
Sana kitaplar aldık. <laughs>
Abi
Var mı?
Ay. <laughs> Yok, bir kitaba bakıyorum da göremedim, ondan yok.
Bak Tom ve Jerry var burada.
Anne Tom ve Jerry anne biliyor muydu Tom ve Jerry aksiyon dizisi?
Pikachu var. Hayır.
Aa, kral sanırım.
Evet, Minecraft. Bu da Minecraft'mış bak. Emir ne buldu? Gerçekten Baz Işık Yılı. Tom ve Jerry.
Çok güzeller.
Bu neydi? Ben bunu da hatırlıyorum. Emin değilim ama. Ne? Pokemon mu? Doldu.
Çok da var bu arada.
Evet. İstedi ilk başta, şimdi de başka bakacağım diyor.
Creeper.
<laughs> Bak şimdi Efe köpek geliyor. <laughs> Emir baba aradı artık, hadi gelin diyor. Koşun. Akdeniz ileri koşun.
Ramazan, Ramazan.
Buradan da girebiliyoruz. Buradan da gidiliyor. <laughs> Yahu bir şey yapmadan bile korkuyorsun ya.
Aa korkmaya gir.
<laughs> Bak şimdi bak teyze ne yapacak.
Böyle oldu bak.
Bacağına dokundum sadece.
Yani ona sadece dokunman yetiyor. Bak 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 bekliyor şu anda bak.
<laughs> Herkes birbirine gıdıklıyor.
Ne yapıyorsun Efe?
Oğlum ne yapıyorsun Efe? O kadar değil, abartma oğlum.
Anne Emir.
Emir koşma oğlum.
Emir bırakma bak. Ya Emir dur yerinde.
Emir burada bekliyormuşuz. Anneciğim sakin ol Emir. Tamam öyle dur, küs.
Ya.
Hadi benim bakalım. Arkadaşlar bir eğlencenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.